Volkswagen Passat araçlarda yağ bakımı ve periyodik bakımı sıfırlamayı göstereceğim sizlere. Öncelikle uyarıyı bir görelim. Gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Aracı stop ediyoruz. Şimdi kilometre sıfırlama tuşuna basılı tutarken aradan vakit kaybetmeden hemen aracı çalıştırma tuşuna basacağım. Ayağım frende olacak. Kilometre sıfırlama tuşuna basılı tutuyorum. Hemen aracı çalıştırma tuşuna basıyorum. Ekrana yağ servisi sıfırlansın mı diyor. Periyodik bakım sıfırlansın mı diyor. Tekrar basıyorum. Sıfırlandı. Şimdi hangisinin üzerinde tekrar basarsanız o sıfırlanıyor. Ben burada tekrar yapacağım şimdi. Periyodik bakımı sıfırladık. Şimdi yağ servisini de sıfırlayacağız. Kilometre tuşuna yine tekrar basılı tutuyorum. Ayağım frende. Çalıştırma tuşuna bastım. Ekrana yağ servisi sıfırlansın mı geldi. Tekrar bastım. Servis aralığı sıfırlandı. Artık uyarı vermeyecek. Hemen deneyelim. Evet. Artık periyodik bakım ve yağ servisi uyarısı vermiyor.